Aşağı.
Hocam biz bunu çöpte bulmuştuk.
Çöp demesek şuna atmışlardı.
Tamam, çöpe atmışlardı neyse. Şimdi eve almışız, evde besleme yapıyoruz.
Tamam.
Yalnız bu ishal olmuş.
Ne verdiniz abi?
Şey, süt tozu, başka bir şey vermiyoruz.
Başka hiçbir şey vermediniz değil mi?
Hocam su tozu ver.
Yok.
Ee, onun sıcaklığına falan dikkat ediyor musunuz?
Etmedim hocam. Ben bakıyordum, ben ilgileniyordum.
Yok, sıcaklığına dikkat etmedim.
İlk birkaç gün e,
Yani şöyle çok az e, süt tozu ılık suyla karıştırıp verin.
Hı?
Sonrasında soğuduğu zaman ısıtıp verebilirsiniz sıcak suyun içerisinde. Veya dökün yenisini yapın.
ya ona dikkat etmedim.
Ona dikkat etmemişiz.
Çünkü şey bozuluyor.
Süt.
Süt yani sonuçta bozulur.
Hı. Şimdi buna bir şey yapamayız mı?
Yapacağımız şey probiyotik.
Probiyotik verelim.
Şey süt tozuna katacağız.
Tamam.
Çok az miktarda.
Tamam.
Ee, o şekilde devam edeceğiz. Biraz zor yani bu yaşta bakım besleme çok zor. Ama dikkatli şey yaparsanız şimdi sık sık beslerseniz beş altı kez.
Tamam. Beş altı kez besliyor ama.
Azar azar, çok az.
Tamam.
Yani o biberonun dibine şu kadar olsa yetiyor.
Her seferinde.
Bütün gün.
Aynen.
Ha, her seferinde mi bütün gün mü?
Yok, her seferinde. Onu da günde dört beş kez yapacağız.
Çok. Hmm.
Yani günde bir biberon bitirse yeterlidir ona.
Biberon içemez zaten.
İçti hocam.
Yarım biberon bile içse ona fazla bile.
Ya bu, bunu bitirdi aslında.
Azar azar sık öğünler
Hmm.
Hmm.
halinde olacak.
Tamam. Tam bir tane probiyotik alalım.
Şu biberona mesela ne kadar ko-
Açılmış açılmış hocam.
Bir on on iki gün.